Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ormanda 99 gece oynayacağız arkadaşlar. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve arkadaşlar, birazdan oyuna gireceğim. Ormanda 99 gece arkadaşlar. Forest in the ne 99 Night mıydı, öyle bir şeydi arkadaşlar. Oyunun ismi. Yine Roblox'ta aha bir aga girdi arkadaşlar. Yine arkadaşlarımla oynayacağım arkadaşlar. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Bu biraz küçük bir ağ, o yüzden daha yeni başladı arkadaşlar. Gördüğünüz 0 günü yazıyor üzerine. Diğer ağayı da bekleyeceğiz. Geçen videodaki ağ biliyorsunuz zaten, Squid Game'deki ağ. Bekleyelim arkadaşlar.
A few moments later.
Görmüş olduğunuz gibi geldik arkadaşlar sonunda. Yani sonunda gelebildik arkadaşlar. O geriyi biz tam oluşturacak, diğerleri geriyi falan derken arkadaşlar oho. Arkadaşlar, bu oyunu duymuşsunuzdur. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben 71 gün hayatta kalmıştım. Arkadaşım mesela Mehmet. Arkadaşlar 99 gün pardon 99 diyorum. 208 gün hayatta kalmış. Nasıl becerdi ben de bilmiyorum.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar şimdi şurada odunlar kasıp arkadaşlar ateş atacağız arkadaşlar. Ateşin büyümesi için arkadaşlar. Mesela bir seviye diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 seviye oldu arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Devam edeceğiz arkadaşlar. Ateşi biraz büyüteceğiz arkadaşlar. Sonra etrafına sur falan çekeceğiz arkadaşlar. Kendisi builder arkadaşlar. Memoke. Arkadaşım, ağam yani. Builder'dır bu oyunda tabi. Neyse. Minecraft'ta da ben builder'ım arkadaşlar. İsterseniz size çekeriz arkadaşlar Minecraft.
Yok.
Şöyle devam edelim arkadaşlar. Odun kazalım hemen. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Sizin de girip oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada reklam değildir kesinlikle. Sizin de girip oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Oyun çok eğlenceli. Hele arkadaşlar 2 kişi 3 kişi falan girseniz çok aşırı eğlenceli olur. 5 kişi hayatımda hiç girmedim. 3 kişi 4 kişi girdik. En fazla 4 kişi girdik ama 5 kişi hiç girmedim. Arkadaşlarınızla falan girin arkadaşlar. Oyunu daha iyi öğreniyorsunuz. Yani daha iyi şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha iyi oynuyorsunuz. Tek başınıza zor olur. Daha önce de hiç tek başıma oynamadım yani. Bana da bu oyunu agam gösterdi. Arkadaşlar diğer arkadaş ise o daha yeni başladı arkadaşlar. O da bilmiyor tam oyunun ne olduğunu. Ama şuradan. Etrafta böyle eşyalar var arkadaşlar. Onları toplayacağım. Mesela sandığı açıyorum arkadaşlar. Şunu da alalım. Aç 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 aç. Çok güzel benzin çıktı arkadaşlar. Tüfek mermisi alırız hocam. Kurt var arkadaşlar. Kurt saldırıyor arkadaşlar. Yemek için tavşanlar falan ya da etrafta gördüğünüz gibi havuç falan oluyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Ya da üzüm falan oluyor arkadaşlar. Onlardan alıyorsunuz. Şunu bir alabilsem mi?
Mesela şu havucu arkadaşlar yedim. Şunu da arkadaşlar. Burada da arkadaşlar işte yapı yapıldığı yer arkadaşlar, eşya yapımı diyor. Buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Çivi falan buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 tane tahta, bir tane çivi arkadaşlar. Gece yaklaşır diyor arkadaşlar. Bu oyunda geyik var arkadaşlar. Ağacın kendisi. Geyik yani. Geliyor saldırıyor ağaç. Ama ilk gece saldırmıyor arkadaşlar. O açıdan sıkıntı yok. Bana saldırmazsan sevinirim kurt.
Tamam kardeşim.
İlk gece saldırmıyor arkadaşlar. İkinci gece ortaya çıkıyor. O yüzden ilk gece biz de durmadan kasıyoruz arkadaşlar. İstediği kadar gece olsun. Ama fark etmez. Ben şunları alabilirim. Ananı avradını dedim. Çift giriyorlar. Ananı dedim. Grupça giriyorlar. Üçüncüsü de geliyor. Beyler bana grup yapıyorlar. Yardım edin. Koş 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 koş. Şunları da atalım da. Devam edelim, devam edelim. Hemen hiç durmak yok ki, durmak yok ki. Bu ne dayı? Aa, bu tüy istiyordu arkadaşlar. Bunu gördüm de hiç şey yapmadım. Aha, şurada uçak şeyi var arkadaşlar. Onu hemen alalım. Şuraya bastıktan sonra. Bakalım bakalım ne var. Oo. Siktir et otonu. Şunları al. Of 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 of. Ne çıkacak sandıktan? Ona göre saç metal alacağım arkadaşlar. Bu da bunlar işte çivi falan veriyor. Çivi diyorum ya. Civata civata. Şunu alalım. Aha, el freni arkadaşlar. El freni freni. El freni. Lan el feneri ha arkadaşlar. El feneriyle arkadaşlar geyiği korkutabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunda bir tane şey geldiydi ya, neydi? Şey de geldi arkadaşlar. Ha kuş kuş. Bir tane de kuş geldi arkadaşlar oyuna. Karlı bölgede mi ne saldırıyor? Pardon, her yerde saldırıyor. İki kişi oldular arkadaşlar. Double yediler. Aynı kurtların bana
Ne diyor oğlum?
Grup yapıyorlardı. Yapmadılar. Ben izin vermedim. Tam öyle bir şeye de izin vermem. Benden beklemen dayı. Ananı satayım dedim. Oe. Arkalama ya. Arkadaşlar kurtlar çok oya ya arkadaşlar. Tabi sadece kurt yok. Ayı, alfa kurt, murt murt, her şey var ya oyunda.
Yok amına.
Yani geyiğin sizi saldırması en normal şeylerden birisi arkadaşlar. O da en normal şey bu hala. Hadi oğlum iyi bir çuval çıksın arkadaşlar ya. Aha, ne diyor? Tüccar geldi arkadaşlar. Tüccara sizden kürk falan istiyor arkadaşlar. Kürk götürüyorsunuz mesela, tavşan şey falan istiyor arkadaşlar. Götürürseniz istediğiniz bir şey veriyor. Ben bende gereksiz ne var? Hani hepsi de gerekli bunların. Götürelim şunları arkadaşlar, geri geri alırız. Ya bu çuval çok sıkıntı arkadaşlar. Bizim ya çuval bulmamız lazım ya da tavşan ayağı götürüp tüccardan iyi çuval almamız lazım. Etraftan da bulabiliriz. Tüccardan da alabiliriz. Etraftan bulmak daha mantıklı arkadaşlar bence. Ama bulmak zor arkadaşlar, öyle kolay falan. Aha sonunda be. Alalım şunu. Şunu da şöyle mouse'la taşıyalım.
Ya bunlar hangi gerizekalı yapmış? Arkadaşlar diğer arkadaş çıktı. Telefon yanıyormuş galiba, öyle duydum. Biz diğer bir arkadaşla devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar en son ben ne yapacaktım ha? Şurada bir şey var mı? Var, kömür. Alırız hocam. Bir şey daha, bir kömür daha vardı sanki. Nerede lan bir tane? Aha şu. Bir de gidip arkadaşlar şey alacağız. Umarım ölmeyiz ya. Arkadaş çıktı, o arkadaş bilgiydi, ondan iyi buldurdu da. Ve biz de bir şeyler yaparız ya. Devam edelim, devam edelim. Açlıktan öleceğim benim. Şu üzümlerden yemem lazım arkadaşlar. Bir tane daha alalım da şuradan. Şu para ne işe yarıyor arkadaşlar? Oyunu bilen varsa yazsın sana arkadaşlar. Şu parayı hiç çözemedim ben bir türlü. Ne işe yarıyor acaba ya? Şuradan arkadaşlar benzin kalmıştı, onu alalım. Alalım. Gece yaklaşıyor diyor. Tamam abim.
Tamam. Tamam abim. Cansın abim. Orospu çocuğu.
Devam edelim, devam edelim. Şurada mermi var, mermi alalım arkadaşlar. Tüfek bulursak kullanırız. Ben çok fena acıktım ya. Yemişim kurtunu, saldır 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 saldır. Ye ye ye. Aa. Bunları götür arkadaşlar.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Ben ateşe geri dönmem lazım. Yoksa naneyi yeriz. İkinci gece saldırıyor diye biliyorum arkadaşlar. Saldırmıyor da olabilir. Gelmiyor değil mi hala? Geliyor lan aç. Devam edelim, devam edelim. Bakalım bakalım şu eşya yapımı yerine arkadaşlar. Hiç bakmadım önceden de. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Yatak gerek yok. Şey yapalım arkadaşlar, güneş katının diyor. Bunu yapalım arkadaşlar. Bu lazım çünkü bayağı. Ayı tuzağı diyor. Küçük duvarı. Neymiş bu acaba? Sınırsız diyor birader, ne diyor oğlum? Yapalım, bir de bundan yapalım. Şunu bir de şundan koyalım. Hani oğlum bu sınırsızdı?
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Devam edelim, devam edelim. Devam ki arkadaşlar. Odana şimdilik gerek yok bence.
Var.
Ben daha etrafı araştırmaya devam edeceğim derken. Aa, ben bunları unuttum.
Senin kafanı.
Gelip koyalım, öyle devam edelim arkadaşlar. Boşa yer kaplamasın. 3 dakika arkadaşlar. 3 dakika içinde gece olmadan ne şey yaparsak. Sen şurada dur. Pardon, sen gel. Sen de gel.
Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Oh my god. Çok güzel oldu bu iyi baltanın çıkması. Sen de alalım. Benim aslında bir tane tüfek bulsam çok iyi olacaktı arkadaşlar siyah için. Arıyoruz. Şurada bir ev var. Şuraya bakalım. Açlıktan öleceğim. Dur, bakmadan önce açlıktan öleceğim. Açlıktan öleceğim. Şuradan da tıkladım da. Aa, açlıktan öleceğim. Harbi açlıktan. Aha. Ye, ananı satayım dedim. Ananı tam yedim, ortadan kurt saldırdı. Gelme, severim belanı, gelme bak, gelme. Ananı satayım, beni sevecek, o beni sevecek, o beni sevecek, o beni sevecek, o beni sevecek, çok fena sevecek, çok fena sevecek, çok fena sevecek. Öyle böyle der, fena sevecek. Kaç, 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 kaç. Ye, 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 ye. Ye, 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 ne bulursan ye, ne bulursan ye.
A few moments later.
Bakalım arkadaşlar, bu çiçek de ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu parayla bu çiçek arkadaşlar ne işe yarıyor? Tam bilen varsa bana yazabilir mi? Oyunda çocuk var arkadaşlar. Çocuğu bulursak zaman daha hızlı geçiyor yani. Zaman daha saniye aynı arkadaşlar. İşte günler daha fazla artıyor. Bir gün değil, iki gün artıyor mesela arkadaşlar. Bir çocuk bulursak.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Benim yani o çocuğu kurtarmam için silah ihtiyacım yani. Silah ihtiyacım var derken orada kurtlar murtlar var arkadaşlar. Onları kesinlikle vurmam lazım. Silah yani şeyle, baltayla falan olacak işler. Neyse devam edelim arkadaşlar şimdi. Gündüz olur zaten. Devam edelim. Ye ye ye, ne bulursan ye. Silah bulmam lazım benim. Her şeyden önce silah. Silah. Daha dördüncü gündeyiz birader. Böyle olacak işte ya. Olacak işte ya. Bu nedir ya? Sandığı. Hadi bir silah. Hadi bir silah be. Hadi be oğlum. Hadi bir silah ya. Ya bu bende var zaten. Ben bunu ne yapacağım? Neyse bizimkine götüreyim bari, durun. Al.
Alsana. Alsana.
Al lan. Lan oğlum alsana. Bizi bir sal be. Bizi bir sal be birader. Şurada tuvalet var. Şuradan da çıkabilir. Dikelim dikelim. Seni koyalım. Seni koyalım. Seni, seni, seni ve seni koyalım. Seni alalım. Girelim. Aç, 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 aç.
Erkeklere girelim bir de. Aha, sonunda. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bir de bu gece saldırı olacak. Çok iyi oldu arkadaşlar bu. Yani kadına girelim. Ay bak, sakın yanlış anlamayın ha. Kadın tuvaletine. Aman bu gece saldırıya uğrayacağız biliyoruz.
Gürkan sikecekler bizi.
Alsana birader. Oo, 5 seviye mi olmuş lan, ne arank. Neyse. Arkadaşlar bu sefer gece ya sevilecek ya sevecek. Alalım şu paraları. Ananı satayım dedim. Tam bitti zannettim. Şunu da alalım. Seni alalım, seni alalım. Seni alalım. Sonra sizi alıp şöyle pişirelim sizi. Parayı alalım. Daha saldırmaya devam edecekler arkadaşlar. Daha sert gelecekler. Onu bizi sevmeden, onlar bizi sevmeden biz onları seversek güzel olur. Oğlum bunu at biraz oğlum birader. Açlıktan ölüyorum, ananı satayım. Ye ye ye. Ananı açlıktan ölüyorduk ya, hadi ya bir tüccar gelse de şuna. Hah geldi benim adam.
Adam ya, adam ya.
Ne alsak, tüfek var, deri gövde mi alsak?
Geldi adam.
Mızrak alalım, gövdeyi buluruz. O ne birader, at sesi geliyor. At sesi ne arkadaşlar? Bilen var mı derken yağmur yağıyor. Harika. Neden bela, bela üstüne bela birader. Şaşırdık mı şaşırmadık. Şu tarafa doğru gidiyor, tamam. Gidip şu çocuğu alalım arkadaşlar. Hemen alalım arkadaşlar.
A few moments later.
Çantanın içine alalım. Sandığı açalım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar çocukla zaman daha da hızlı geçiyor arkadaşlar. Alalım alalım, olur olur geliriz. Ne çıkmış lan? Aa, çocuk. Ben de diyorum bu çantanın içindeki ne?
Senin kafanı
Arkadaşlar şu etleri toplayalım. Etlerle sen artık ya yaşı yani iç içe geleceksin, yapacak bir şey yok. Olmadı acıktıysan çiğ çiğ ye vallahi, orası beni ilgilendirmez kardeş. Kampa gidince yersin. Hah. Kayıp bir bebek kurtarıldı. Günler artık 2 kat artacak aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam size dediğim gibi.
Hemen şöyle yemek yiyelim arkadaşlar. Öyle olacak böyle. Hacker öldü mü? Ya senin ben kafanı Ya gece de ya nasıl bir salak bu çocuk ya. Ya Allah Allah. Sen nasıl bir salaksın Allah'ım. Ya Rabbim ya Rabbim. Nereden bulun ben bandaj şimdi sana ya. Arkadaşlar onu gösteriyor şu an. Ben de bunu ilk defa izliyorum.
Ne oluyor lan?
Aha, burada sevdi. Bayku uyandı. Günaydın kardeşim, günaydın. Hepsi beraber sevecek bizi. Hepsi beraber. Oyundan çıktı galiba. Aynen arkadaşlar. Tek başımıza kaldık. Umarım bizi sevmezler yani. Ne diyeyim.
A few moments later.
Devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi hemen benim odun kasılmam lazım arkadaşlar. Odun kasalım, odun kasalım da. Ha, şuradan başlayalım.
Senin kafanı sikeyim.
Devam edelim, devam edelim, devam edelim. Hemen şuradan arkadaşlar. Ya da devam edelim arkadaşlar. En son yaparız. Hepsini kes. Al al. Dik dik. Al al al. Dik. Al al al. Dik. Al al al. At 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 at.
Ananı
Hayır. Kafamı sik.
Senin
Ya ben nasıl bir gerizekalıyım ya. Ben nasıl bir gerizekalıyım arkadaşlar ya. Ya benim gibi gerizekalı hiç hayatınızda gördünüz mü arkadaşlar ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben nasıl bir gerizekalıyım arkadaş ya? Bu nasıl bir gerizekalılıktır arkadaşım ya? Nasıl bir gerizekalılıktır ya? Nasıl bir gerizekalılıktır ya? Bu nedir ya? Şöyle ta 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 tamam. Sen gel, sen gel. Sen gel. At, at, at. Dik, dik, dik. Al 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 al. Alsana birader. Al. At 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 at. Eşya yapımı. Küçük duvar. Yap. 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 Hemen arkadaşlar bunu arkadaşımdan öğrendim bu taktiği arkadaşlar. Hani yeni geldi şu raflı şeylerde. Küçük duvarlarda. Lan gir içine.
Hop. 10 numara dayı. Devamı da var, devamı da var. Devam edelim. Biraz arkadaşlar şöyle mesela koyacağım. Şöyle çevireceğim arkadaşlar da.
A few moments later.
Koş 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 arkadaşlar. Kasıl kasıl kasıl. Hemen arkadaşlar şuradan kasmaya devam edelim. Sen de al. Tohumlarla dedim ki arkadaşlar oraya dikeceğim arkadaşlar, yoksa böyle olacak gibi değil. Bu git uzağa falan yap da. Aha, kim uğraşacak? Al al, kır kır. Al al. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben şey yapmayla sonra da uğraşabilirim arkadaşlar. Değil mi? Şimdilik gerek yok. Ye. Bas bas bas. Devam et, devam et, devam et. Devam edelim şöyle. Kim o? Kim o? Sen misin Eren? Tamam.
Ananı
Anasını ağladığını şansımızı ya. Yağmur yağmaya başladı ya. Ateş sönecek ya.
Hay anasını satayım ya.
Ya eyvah tufan, eyvah ya. Bu nasıl bir şanstır ya. Gece de yaklaşıyor. 10 numara ya. Zaten bela üstüne bela, bela üstüne bela, bela üstüne bela birader. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bak ciddi söylüyorum, bu nedir ya? Ne kadar şanssız bir elemanım ha. Yok lan durdu zannettim ya. Islak olduğundan atamıyoruz odunun içine. Abi lütfen ah. Sonunda bitti. Şimdi şunların kurulmasını beklemek lazım arkadaşlar. Bence arkadaşlar yağmur bence yağmayacağını zannetmiyorum. İnşallah da yağmaz. Makinenin içine atacağım arkadaşlar tüm odunları. Al ve at. Tam 50 tane. Yap, yap, yap.
Hay anasını avradını şansımı ya. Yani zannetmiyorum, inşallah da yağmaz. Aga nasıl bir şans var bende ya. Bir daha yağmur. Ulan şanssızın tekinin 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 de tekinin tekiyim ya. Abi böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Benim hemen bir şeyler bulmam lazım. Odun da atamak. Aga. Ben nasıl bir şanssızım ha? Kömür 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 kömür. Ben başka bir şey var mı? Başka bir şey, başka bir şey. Lütfen abi, bir tane daha kömür, bir tane daha kömür, bir tane daha kömür. O ne lan?
Baba sana ne olmuş baba?
Ananı avradını dedim. Ananı sıçayım, bu nasıl oluyor? Ya senin de aman gelmişin de sülaleni de. Bunları yakarız arkadaşlar. Şimşek de çakıyor, hay anasını anasını. Zıplıyor lan. Sen nasıl bir NPC'sin amık? Ya senin de aman. Az kalsın ölüyorduk ya. Ya ateş sönecek ya.
Oh.
Ah, geri güvendik ya.
Çok şükür ya Rabbim.
Sen nasıl bir OE oyunsun ya? Nasıl bir OE'liktir ya? Birisi bana OE'liği tarif edebilir mi ya? Yemin ediyorum bu ne OE'liktir ya? Bu ne OE'liktir ya? Uf, zor olacak, zor olacak da. Başarırız umarım. Gelsinler abi, gelsinler. Sürelecek gelsinler. Tek tek gelin lan yiyorsa tek tek gelin. Aman abileri. Gelin gelin gelin. Hadi. Gelin artık. Gel artık. Biliyoruz biliyoruz. Bu sefer silahtan uzaktan da sadece arkadaşlar hadi. Neredesiniz? Neredesiniz oğlum? Lan oğlum. Birader. Ha ha ha, bak bak bak.
Ananı sik.
Yağcı geldi. Aa. 1 2 3 4 1 2. Ananı satayım dedim. Şunu halletmem lazım arkadaşlar. Benim hepsinden önce şunu halletmem lazım. Yoksa çok kötü. Öleceğiz. Öldüm, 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 öldüm. Bittim ben. Gittim. Öldük. Oh, hayır. Ya kafamız ya.
Senin kafanı sikeyim.
Ya arkadaş ya. Ya şuna odaklandım sadece ya. Şunlar öldürdü beni ya. Şu öldürür dedim. Bunlar öldürdü beni ya. Ay ay kafamız siyah.
Harbi kafamı siyah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu ismini unuttum ya. 99 gece arkadaşlar. 99 gece hayatta kal diyor arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinizden like bekliyorum arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci bölümünü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu oyunun
Konuş artık.
yorumlara yazın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun da çıkabilir arkadaşlar. Oyun öneriniz olursa arkadaşlar yorumlardan yazın lütfen. Bak hiç yorumlardan yazmıyorsunuz arkadaşlar. İzleyenlere söylüyorum. Lütfen yorumlardan yazın da arkadaşlar. Hangi oyunu çekeceğimi bileyim yani. Hangi oyunu istediğinizi bileyim arkadaşlar. Yani oyun Roblox dışı da olabilir yani. Farklı bir oyun da olabilir. Roblox içi de olabilir yani. Roblox'un içinden de olabilir arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.